Çembersel hareketle devam ediyoruz. Bir önceki sorunun benzeri tarzında ama bu sefer y ekseni en kenarda. Düşey kesiti şekildeki gibi olan bileşik kapta su vardır. Kap y üzeri ekseni çevresinde şekildeki gibi omega açısal hızıyla çevrelince kollardaki su düzeylerinin H1, H2 ve H3 kadar oluyor. Buna göre H1, H2 ve H3 nasıl sıralanır? Buradaki iki Roma rakamlarıyla yazalım. Nasıl sıralanır? Biraz önce ne demiştim? Kuvvet, yani çembersel merkezcil kuvvet ne yarıçapla doğru orantılı dedik. O zaman buradan H2 için bakarsam, H2 için çizeyim. Şu kalemimizle. Aynı renk olunca göstermeyebilir. Şu kalemimi alayım. Buraya R1 diyelim. Farklı bir kalem alayım. Buraya R2 diyeyim. Tam orta noktalarına. Baktığımda R2 daha büyük olacak. O zaman F3 R2 ile orantılı olduğu için buna H3 diyelim. F2 R1 ile orantılı olacak. Buna da H2 diyelim. F1 ise tam merkezinde olduğu için, dönme ekseninin merkezinde olduğu için 2 ile 3 yükselirken 1 zaten alçalacak. O yüzden bu azalacak diyeyim. Sıralarsam en uzak hangisi en büyük yarıçap? R2'ye yani H3'e eşit. H3 büyüktür. H2 o da büyüktür. H1 olacak. H3 ile H2'nin yüksekliği artarken en büyük tabii ki 3 artacak, sonra 2 artacak. 1 ise azalacaktır. Bu konularla ilgili sorunuz olursa yine sorabilirsiniz. Zor gibi görünüyor ama sadece yarıçapa orantıladığınızda basit AYT'de yapabileceğiniz sorulardır. Kanalı takip etmeyi unutmayınız.